Sevgilim ara verelim derse kime arıyorum da kime veriyorsun ya? Sen ne saçmalıyorsun ya?
O anlamda mı gerizekalı?
Sus sikerim ben ana. <laughs> Konuya fazlasıyla uzak olduğumu göstermek amacıyla böyle bir şaka yaparım. Sonra muhtemelen ayrılırız zaten. Çok da sikimde. Le le leydi da. S S seydi da. Ha ha haynına mına gummu da mına rejdi da mına le le leydi da. Gu gum bu da gumu da gum gu gu gum ka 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 gu gum. O kadar şanslıyım ki. Geçenlerde otobüs bekliyorum, yarım saat 40 dakika olmuş. Cebimde sigaram yok, çocuğun birini gördüm gönder. Git bana sigara al gel. Dedim madem gelmeyecek bir sigara yakar çağırırız otobüsü. Çocuk sigarayı almaya gitti, cebinde 20 lira paramla otobüs geldi. Evet ama ne yaptım, binmedim. Çünkü şanssız olduğum kadar fakirim de. <laughs> Yaratıcı olacağım diye kasma. Komik oluyorsun ama toleransla. Hadi sen de buna bir demo de, ne varsa var yine homie dekoltede. Furkan'dan daha mı iyi olmuş? Allah aşkına. Ben daha mı iyiyim? Tamam söylemem. La bunu burada kimse yaptı mı? İnsanlar ikiye ayrılır ve ölürler. <laughs> Yaptılar değil mi? Kaç yüz bin tane insan var, bana kalacağını düşünüyordum ben de ama.
Ya hiç konuşturtmuyorlar ya. Evet abi. Ya espri yapıyorum, onu da yapmışlar.
Kardeşim bu hayatta insan bir defa aşık olur. Net. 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 <laughs> Diğerleri hevestir. Hevestir ki zaten bitmiştir. Bitmemiş olsa aşk olurdu. Ki aşk zaten böyle bir kavram değil. Ya aşk sizce o kadar basit bir kavram mı? Ya pardon, beni niye çekiyorsunuz? Bilmiyorum ya. Maşallah ya lan ne kadar yüksekteyim ya. Vaha. Oğlum buradan karınca gibi gözüküyorsunuz lan. Ya bu salak ne diyor ya? Bak biri oradan salak diyor, duyuyorum ben. Kıskanç köpek. Allah bela. Neyse ben geçiyorum içeri, çok soğuk oldu. Kızların yaptığı şu genellemeye kesinlikle anlam veremiyorum. Bir iki tane kanı bozuk ciğeri beş para etmez erkeğin yaptığını tüm erkekliğe mal etmek dünyanın en gerizekalıca şeyi. Net. Net. Ben size ne yaptım? Hayır, ben size ne yaptım?
Tüm erkekler aynı.
Yarrağımı aynı diyeceğim de olmayacak şimdi. Küfür etmese miydim ya?